Avrupa Birliği üyelik sürecini dayatarak taraf olan Avrupa'dan bu kez de olası Kuzey Irak operasyonu ile ilgili yorumlar geliyor. İngiliz Financial Times gazetesine göre olası operasyon Türkiye'nin Avrupa Birliği hayallerinin bitmesi anlamına gelecek. Gazetede bugün yayımlanan bir haberde Avrupalı diplomatların Türk ordusunun Kuzey Irak'a girmesini Türkiye'nin Avrupa Birliği umutlarından feragat etmesi olarak değerlendireceği belirtiliyor. Yani artık Avrupa Birliği yolunda Türkiye'nin uyması gereken olmazsa olmaz bir kural daha var. Avrupalılar bu kuralı Kuzey Irak'a askeri operasyon düzenlememek olarak özetliyor. Bilindiği gibi Avrupa, Türkiye'nin önüne koyduğu birinci olmazsa olmaz kuralı da askeri darbe yapmamak olarak açıklamıştı. Genelkurmay'ın yirmi yedi Nisan'da yayınladığı bildirinin ardından da benzer tepkiler gösteren Avrupa çevreleri, Türkiye'de gerçekleşecek bir darbenin Avrupa Birliği üyelik müzakerelerini rafa kaldıracağını söylemişlerdi. Financial Times haberinde İngiltere ve Avrupa Komisyonu'nun Türkiye'nin geleneksel destekçileri olduğunu vurgularken bu çevrelerin Türkiye'de seçim sonrası kurulacak yeni hükümetten beklenti içinde olduklarını yazıyor. Zira bu çevrelere göre Cumhurbaşkanlığı seçim kriziyle başlayan dönem reform sürecinin yalpalanmasına neden oldu.